Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi trenlerimizi çekiyoruz. Ama birazdan tren kazasına şahit olacaksınız. Evet. <laughs> Burada trenler birbirlerini kovalıyorlar. Önde küçük tren, arkada büyük tren. Ona yetişti. Evet. Gördüğünüz gibi büyük tren küçük trene yetişti. Küçük treni böyle arkada bırakalım. Büyük trene doğru gitti. Evet. Bir müdahale yapmak zorunda kaldık. Tren çok. Geçen sefer de trenlerle çektik. Demiştim trenlerimiz çok. Onları kurmak zor demiştim. Bir de Fenerbahçe maçı vardı. Yine trenlerimizi kurduk ama tamamını kuramadık. Gördüğünüz gibi büyük trene destek vermemiz gerek. Tren oynamak biraz zor. Bunları yerleştirmek, rayda tutmak kolay değil. Bu sefer küçük tren büyük trene yetişti. İleride pırıl pırıl dönen trenlerimiz var. Gördüğünüz gibi. Işıkları var. Her şey var. Bak burada kocaman bir Lego treni var. Onu kurmuyoruz. Raylarından bütün evi kaplıyor çünkü. Öyle büyük ki. Bu küçük trenimiz var. Bunu da kurmuyoruz. Çok hızlı. Dengede durmuyor. Pat pat boynu düşüyor. Tren sayımız çok. Maşallah. Aha, uzaktaki trenimiz bakın raydan çıkmış. Ona müdahale etmeye gitmemiz lazım. Gidelim ona da müdahale edelim. Bakalım rayımıza sokalım onu da. Pırıl pırıl dönsün. Evet. Evet. Müdahale etmek zor trenleri. Heh. Gördüğünüz gibi rayına soktuk. O da pırıl pırıl dönecek. Bizim tren anlayışımız dediğimiz kara tren dediğimiz tren şeklini seviyoruz. Bakın yine hafiften gitmeye çalışıyor. Raylarda sıkıntı var demek ki. Kara tren tarzını seviyoruz. Evet, pırıl pırıl dönen trenimiz.
Küçük tren büyük trene yetişti. <laughs> Şu, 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 şu onu ittiriyor. Büyük treni. Ara açıldı. Yine küçük tren büyük trene yetişecek. Arkadan ittirecek. Biraz şunu biraz durduralım. Böyle heh, araya açılmasını sağlayalım. <laughs> Evet. Trenlerimiz böyle işte. Evet. Bu kadar. Yeter diyelim. Çok tren, çok uğraş ve çarpıştılar. <laughs> Evet, bir tren çarpışmasına sahne oldunuz. Evet, bir trenin vagondan yoldan çıkmasına sahne oldunuz. Bu tren de arızalandı galiba. Onu tamir etmeye çalışıyorum siz bunları seyrederken. Bir trenimiz de arızalandı. Biraz önceki tren. Ne olduğunu çözemedik. Hepinize iyi akşamlar.